Olamaz. Acele etmeliyim.
Evet Kulina, bu iksiri üzerine dökünce sonsuza kadar uzay boşluğunda dolaşacaksın. İyi fikir ama değil mi? <laughs> Hayır Sulina, bunu bana yapamazsın.
Nana.
Bunu dökeceğim.
Nana, her şey bitmek üzere. Çabuk bir şeyler yap.
Gorfo, önden sen git, etrafına dön ve kafasını karıştır.
Tamam, tamam.
Siz de Gorfo'nun arkasından içeri girip Sulina'nın dikkatini dağıtın.
Ay.
O sırada ben de Kulina'yı alıp kaçacağım, tamam mı? Tamam. Hadi Gorfo, hadi.
Buradayım. Buradayım.
Ne yapıyorsun sen be?
Buradayım.
Bebe, bebe, ne yapıyorsunuz? Çekilin. Ne yapıyorsunuz siz be? Ay.
Orada bir şey uçuyor. Oraya bak, yukarıda.
Sersem, sen buna nasıl cüret edersin?
Çekil önümden Sulina.
Yukarıda
Oraya baksana. Yukarıda bir şey var.
Bundan pişman olacaksınız. Beni bırak, sen kaç Nana.
Hayır Kulina, bunu yapamam. Şu hale bak. Ne yapacağız şimdi?
Bütün güç Sulina'nın elinde. Burayı ancak o kurtarabilir. Biz bir şey yapamayız Nana.
Bu durumda burada kalmamız çok tehlikeli. Dünyaya gidip bir an önce bir çözüm yolu bulmalıyız. Hem Sulina'nın bir şey yapacağı yok.
Çok haklısın. Hadi gidelim Nana.
Kalk üstümden.
Ne yapacağız şimdi?
Çok az zamanımız kaldı. Hiçbir şey yapamıyorum. Acaba gidip dünyadan bir çocuk mu kaçırsam? Ama sevgiyle bu işi yapması gerek isteyerek...
Sonumuz geldi öyle değil mi?
O çok sevgili nananız bize yardım etmeyi kabul etmedi. Görün de anlayın arkadaşınızı.
Ay.
Çocukları tehlikeye atamazmış.
Kendi açısından o da haklı.
Sonuçta onun da hayatı söz konusu. Ama kendini de çocuklar için feda ediyor. Onu anlamamız gerekiyor.
Ben aslında bu kadar kötü biri olmak istememiştim. Hayat şartları beni bu hale getirdi.
Üzülme Sulina. Seni anlıyoruz.
Tabii tabii.
Çocuklar, beni affedebilecek misiniz?
Şu saatten sonra bunun ne önemi var? Artık her şey bitmek üzere.
Olsun, ne olur affettiğinizi söyleyin. Kulina da burada olsaydı ondan da özür dilerdim.
Şöyle bak.
Gördünüz mü? Şimdi inandınız mı bana? Hadi çabuk olun, içeri gidelim.
Hadi.
Ay, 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 geldiler.
Şoker, demek onları getirmenin bir yolunu buldun ha?
Tabii ya, ne sandınız? Bunlar çok iyi yaratıklar.
Yaratık sensin.
Çok iyi çocuklar demek istemiştim. Evet cici çocuklar, oyuncaklar dünyasını kurtararak kahraman olacaksınız. Daha ne istiyorsunuz? Böyle bir fırsat herkese nasip olmaz.
Peki ama Nana'yı nasıl ikna ettin?
Etmedim ki.
Yani çocukları kaçırdın mı?
Hayır. Kendi istekleriyle geldiler tabii ki. Sadece Nana'nın haberi yok. Çünkü çocukların gelmesine izin vermedi.
Ay.
İki küçük yaratık için hepimizin yok olmasına göz yumdu anlayacağınız.
Nana ile ilgili böyle konuşursan dediklerini yapmayız.
Yani.
Olur mu öyle şey? Nana benim aşkım, hayatım, bir tanem. Yalnız Nana'nın bu durumu öğrenmesine engel olmak zorundayız.
İyi ama çocuklar eve gitmediği zaman er ya da geç gerçeği öğrenecektir.
Çocuklar eve gidecek Sulina.
İyi ama nasıl?
Ha, Bilgin, senin şu kopyalama makinen duruyor mu?
Evet.
Çabuk onu buraya getir.
Tamam.
Çabuk çabuk çabuk. Hah. Hah, tamam. Kımıldamayın. Hah.
Korkuyorum.
Korkma Yağmur.
Canın hiç yanmayacak küçük kız. İnan bana.
Evet.
Oluyor. Oluyor.
Aa.
Bunlardan iki tane oldu mu da çekilmez olur bunlar ama neyse.
Ne kadar ilginç. Ne kadar ilginç.
Gözlerime inanamıyorum. Gözlerime inanamıyorum.
Şimdi bu kopya çocukları eve gönderdik mi gerçek çocukların olmadığını anlamayacaklar. O zamana kadar da bu beladan kurtulmuş olacağız.
Sen de onlarla git. Bir aksilik çıkmasın.
Hadi çocuklar el sallayın kopyalarınıza. Hah. Hadi bakalım çocuklar gidiyoruz. Hah. Hadi bakalım.
Nana bunu öğrendiğinde bize çok kızacak.
Ama her şeyi onun için yapıyoruz.